Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ejder meyvesi dallarının köklenmesine gübre türlerinin ne kadar etkisi var, ne kadar çabuk köklendiriyor onu test edeceğiz. Gördüğünüz gibi yaklaşık 9 tane böyle değişik değişik toprak karışımı hazırladım. Bu toprak karışımlarının içinde tabii ki gübreler var. Bu gübrelerin ejder meyvesi dallarının köklenmesine etkisini ölçeceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk kullanacağım karışım sadece coco peat ile toprak karışımı olacak. Buna bir tane Royal Red ejder meyvesi dalı ekeceğim. Bunda hiç gübre olmayacak. Diğer karışımlarda gübre olacak. Dolayısıyla gübre karışımı olan toprak karışımıyla hiç gübre olmayan toprak karışımı bakalım bizlere ne kadar hızlı bir kök gelişimi gösterecek. Onu böylelikle görmüş olacağız. Toprak ve coco peat karışımımız böyle koyuyoruz buraya. Ve bir tane Royal Red dalı alıyorum. Royal Red, bunu root powder'a daldırıyorum böyle. Ve bir de buna biraz toz ekleyeceğim. Root powder tozu ekleyeceğim. Here. Ve şimdi biraz da böyle. Şimdi bunu böyle artık ekebiliriz. Evet, işte ilk deneyimimiz bu olacak. Bunu bir kenara koyuyoruz. Ve üzerine not alıyoruz tabii ki. No fertilizer. Evet, şimdi ikinci örneğimizde toprağımıza solucan gübresi ekleyeceğim. Yani vermicast ekleyeceğim. Solucan gübresi. Coco peat plus soil plus vermicast. Now in my third example, I will be using chicken manure to my soil mix. Coco peat, soil and chicken manure. I will be adding to my soil mix root powder plus chicken manure. Next, I will be adding carbonized rice hull. Again, root powder plus CRH. Now in our fifth example, I will be using carbonized rice hull, chicken manure and vermicast with my soil mix. So it's a mix of fertilizers. Soil plus CRH plus vermicast plus chicken manure plus coco peat.
Root powder.
Now in my sixth example, I will be using loam soil, which was a little bit cheaper compared to other loam soils. So maybe cheap loam soil has less nutritious. This one, it says garden soil, vermicast, coco peat, carbonized rice hull plus chicken manure. This was just 20 peso. So I will use this one to plant, to root my dragon fruit. Loam soil 20 peso. In my seventh example, I will be using this loam soil to plant my dragon fruit cuttings. This loam soil was expensive. It was 40 peso. Loam soil, 40 peso. In my eighth example, I will be using complete fertilizer as a fertilizer. This is complete fertilizer, which is 14, 14, 14. I will be just using few pieces complete fertilizer. When we add water here, it will be mixed. It will be dissolved in the water. Complete fertilizer. In my ninth example, I will be adding rice hull plus vermicast. So this one has coco peat, carbonized rice hull, rice hull plus vermicast. And now to this soil, I will add cow manure, and then we will try with cow manure. Evet, bu saksımızda da inek gübresi olacak. Bakalım hayvan gübresi ne kadar hızlı köklenmesini sağlayacak. Evet arkadaşlar, bir ay geçti. Hatta bir aydan fazla bir süre geçti. 2 gün falan fazla geçti. Ve görüyorsunuz işte değişik değişik toprak karışımları kullandığım ejder meyveleri dalları bu şekilde köklendiler. Şimdi yakından bakalım. Bakalım hangisi güzel köklenmiş. Zaten şöyle baktığınız zaman göreceksiniz. Bazısı köklenmemiş. Mesela carbonized rice hull köklenmemiş, kök görünmüyor. Hiç gübre kullanmadığım ejder meyvesi dalının halini görüyorsunuz. Hiç köklenme yok gibi görünüyor. Evet. Bakacağız sonra detaylı bir şekilde. Ve solucan gübresi yani vermicast kullandığım ejder meyvesi dalının halini görüyorsunuz. Köklere bakın arkadaşlar. Ve yine Complete Fertilizer yani 14-14-14 toprak karışımında tam gübre olan ejder meyvesi dalının halini görüyorsunuz. Yine köklenmeler gayet iyi. Ve sadece vermicast olan ejder meyvesi dalının haline bakıyoruz. Bakın köklenmeleri detaylı bir şekilde buradan görebilirsiniz. Şimdi bunları bir de saksılarından çıkaracağız. Köklerine bakacağız. Bakalım hangisinde kuvvetli bir kök oluşumu var.
Toprağında inek gübresi olan karışım bu ve görüyorsunuz kökler ve bu aynı zamanda bir de filiz vermiş. Evet arkadaşlar, gerçekten çok ilginç. No fertilizer, no rooting. Eğer ki hiç gübre kullanmamışsanız gördüğünüz gibi hiç kök oluşmamış. Ve bu da carbonized rice hull ve vermicast karışımı kullandığım toprak. And it has nice roots as well. Evet, bu da toprağında complete fertilizer kullandığım toprak karışımı. Yine bunda da güzel köklenme var. Evet, işte bu da toprağında vermicast yani solucan gübresi kullandığım ejder meyvesi dalı. Bunda da iyi bir köklenme var. Çıkarıp bakalım detaylı bir şekilde. Bazen çok dikkatli olmanız lazım. Bazen böyle topraktan ayırırken maalesef kökler kopabiliyor. Evet arkadaşlar, bütün ejder meyvesi dallarını saksılarından çıkardık. Çoğunda gayet güzel köklenme var. Ama maalesef toprak karışımında carbonized rice hull olan ejder meyvesi dalı çürümüş. Hatta aslında bu dal daha önce de çürümüştü. Bunu 2 gün sonra fark etmiştim. Tekrardan koydum. Toprağı biraz düzenledim. Havalandırdım. Ama maalesef yine çürümüş. Carbonized rice hull kullandığımız zaman öyle anlaşılıyor ki ejder meyvesi dalı bu toprak karışımını sevmiyor. Ondan sonra diğer karışımlara bakalım. Mesela çok önemli bir şey var. Buraya bakın arkadaşlar. Bu toprak karışımında hiç gübre yoktu. Ve görüyorsunuz hiç gübre kullanmadığınız zaman köklenme olmamış. Belki biraz daha uzun süre beklemek gerekebilirdi. Veya bu dalı toprağa biraz daha derin dikmek lazımdı. Ama normalde 1,5-2 santimi geçmemesi gerekiyormuş. Yani 1 santim 1,5 santimi geçmemesi gerekir diye bana buradaki uzman arkadaşlar söylediler. Ve bu derinlikte diktiğimiz zaman hiç köklenme olmadı. Ama tabii bunda hiç gübre kullanmadığımız için. Gübre kullanınca durum farklı oluyor. Bakın bunların hepsinde gübre kullandık ve hepsinde köklenme var. Evet arkadaşlar, şuna dikkatinizi çekmek istedim. İşte bu toprak karışımında solucan gübresi kullandığım ejder meyvesi dalı. Bakın bu gayet güzel köklenmiş. Toprağı tamamen açmaya kıyamadım. Toprağı tamamen dağıtmaya kıyamadım. Çünkü gayet iyi köklenme olmuş. Bazen açtığım zaman böyle kökler maalesef daldan ayrılabiliyor, kırılabiliyor. Mesela bunda da solucan gübresi kullanmıştım ama bunda diğer gübreler de vardı. Mesela bu, bakın işte bu da köklenmişti. 14-14 gübresi kullandığım bu dal da köklenmişti. Hatta buradan kökleri biraz görebilirsiniz. Başka kök de vardı ama sanırım çok inceydi. Yani kuvvetli bir kök olmadığı için toprağından çıkarırken kök kırıldı. Bu yine carbonized rice hull ve solucan gübresi kullandığım ejder meyvesi dalı. Bu da yine köklenme var gayet güzel bir şekilde. Buradan görebiliyoruz. Bu hiç gübre yok. Yani hiç gübre kullanmazsanız maalesef köklenme olmuyor. Sıfır gübre, sıfır köklenme. Ve inek gübresi.
Bakın bunda inek gübresi kullandım. İnek gübresi kullandığım ejder meyvesi dalında hatta bir de aynı zamanda filiz geliyor. Bu da ilginç. İnek gübresi de demek ki faydalı. Ve buna bakalım. Bunda da yine gübreleri karıştırdım. O şekilde bir toprak karışımı yaptım. Ve yine bunda da köklenme var. Ve bu loam soil. İçinde değişik değişik maddelerin karıştırıldığı toprak satıyorlar böyle 20 pezoya. 7-8 kilosu 20 pezo. O toprağı kullandığım karışımdı bu da. Ve bunda da yine köklenme var. Bu da pahalı bir loam soil. Yine toprak karışımı pahalı olan, içinde başka maddelerin de olduğu loam soil idi. Bunda da yine köklenme var. Ve en sonunda da işte tavuk gübresi kullandığım ejder meyvesi dalı. Bunda da köklenme çok az. Demek ki neymiş arkadaşlar? Vermicast. Solucan gübresi kullanırsanız eğer ejder meyvesi köklendirmesi yaparken gayet güzel köklenme alabiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aşağıda görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.